Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir video ile karşınızdayım. Gün içinde Galatasaray'daki transfer harekatı ile ilgili gelişmelerden bahsetmiştim. Sarı Kırmızılar'da kamp kafilesi bildiğiniz gibi bugün belli oldu ve Galatasaray Adana'ya gitti. Ligde milli ara öncesinde önemli bir karşılaşma. Adana Demirspor takımı tabii ki problemli bir dönem geçiriyor. Biliyorsunuz transfer tahtası henüz açılabilmiş değil. Kadrodan ayrılan çok fazla oyuncu var. Ve e, bu yılki hedefleri ligde kalmak ama bu transfer tahtasını açmak için de bir çaba gösteriyorlar. Tabii ki buradaki durum e, biraz Galatasaray'ı özetleyeceğiz ve Okan Hoca'nın sahaya sürmeyi düşündüğü muhtemel on bir hangi bölgelerde kararsızlık var? Özellikle takımdan ayrılan isimler, Wilfried Zaha biliyorsunuz kamp kafilesinde yok. Gabriel Sara eşinin doğumu sebebiyle e, izin aldı. O da bu zorlu deplasmanda, bu önemli deplasmanda forma giyemeyecek. E, Davinson Sanchez sakatlığı devam ediyor. Şöyle kısaca toparlayalım dilerseniz. Galatasaray hafta içi aslında beklenmedik bir sonuçla Young Boys karşısında sahadan mağlubiyetle ayrıldı ve UEFA Avrupa Ligi'nde bugün kurallar çekildi. Yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek kurduğu kadro dolayısıyla Avrupa Ligi'nde de iddialı bir takım olması gerektiğini vurgusunu bir önceki videoda zaten yapmıştık. Şimdi Adana Demirspor maçı özeline geçelim. Aslında Young Boys mücadelesinde bu sezon zaman zaman sahada görmeyi beklediğimiz on bir ve dizilişten bir örnek sergilendi ama E, takım beklentinin oldukça altındaydı. Aslında Okan Hoca'nın maç öncesi sahaya sürdüğü on bire bakınca herkesin beklentisi e, Young Boys karşısında Galatasaray'ın ilk on beş dakikada maçı çözebilecek, rakibi üzerinde baskı kuracak, taraftarıyla bütünleştiği ve birleştiği bir hücum organizasyonuyla beraber dominant oyun sergileyeceği yönündeydi. Ama tam aksine ilk on dakikada kalesinde çok fazla pozisyon veren, bir türlü oyuna adapte olamayan, konsantre olamayan bir Galatasaray takımı vardı. Yani kağıt üzerinde görünenle sahadaki arasında siyahla beyaz kadar çok büyük bir farktan bahsetmek gerekiyor. Oyuna yapılan hamleler, beklentinin altında kalan oyuncular vardı. Benim açımdan belki de en büyük hayal kırıklıklarından bir tanesi Hakim Ziyech'ti. Çünkü ilk maçta Young Boys mücadelesinde oyuna girdikten sonra ikinci yarıda takıma hareketlilik kazandırmıştı. Geçen yılın son haftaları zaten şampiyonluk yolundaki en kritik imzayı atan isimlerden biri. Kamp dönemini iyi geçirdi ama Hakim Ziyech sezon başlangıcı itibariyle hem fiziksel hem mental olarak da bir türlü beklentiyi karşılayamadı. Aslında fiziksel olarak kampı iyi tamamlamasına rağmen şu anki görüntüsü hani birkaç hafta önceyle çok fazla karşılaştırıldığında açıklanabilir durumda değil. E, Okan Hoca'nın bu karşılaşma üzerinde planı nasıl olacak? Young Boys mücadelesinde hem performans olarak hem takım e, oyunu anlamında beklentinin altında kaldığı için tabii ki zorunlu olarak da bazı rotasyonlar gerçekleşecek. E, ikide iki ile başlamıştı Galatasaray. Bu önemli demiştik ligde. Tabii ki ertelenen Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi var. Aslında Ertelenmesi de çok mantıklı değildi. Çünkü Galatasaray ilk şampiyon olduğu yılı hatırlayalım. Ligin başlangıcında çok zorlanmıştı. Türkiye Kupası devreye girip maç sayısı artınca doğal olarak takım da ritim bulmuştu. E şimdi Gaziantep Futbol Kulübü maçı ertelendi. Takım zaten ritim bulmakta zorlanıyor. O yüzden hani o karşılaşmanın ertelenmesi belki de Young Boys mücadelesine dahi etki etti diyebiliriz. Ama kötü tercihler, kötü oyun, bunların hiçbir tanesi tabii ki bahane olamaz. Devam edelim. Oyun planından sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi kamp kafilesi açıklandı demiştim. Wilfried Zaha biliyorsunuz Lyon'a kiralandı. Kamp kafilesi yok. Davinson Sanchez aslında hedeflenen zaten normal tedavi şeklinde devam ediyor. Yani planlanan ya da ilk sakatlık duyurulduğunda yapılan tetkikler sonrasında ben sosyal medyada paylaşımda bulunmuştum. Yaptığım görüşmeler sonrası e, tabii o dönem Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'ın kalacağını hepimiz düşündüğümüz için Eylül ayının ikinci haftası Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı olarak adlandırmıştım. Ama Eylül ayının ikinci haftasında Davinson Sanchez takımla beraber olacak ve e, artık bu haftadan itibaren takımla beraber çalışmalara başlayacak. Ama Adana Demirspor deplasmanında yok. Okan Hoca zaten Davinson Sanchez'li oyun, Davinson Sanchez'siz oyun diye Galatasaray'ın bu sezonki performansını net şekilde aktardı. Evet, Sanchez Galatasaray için çok önemli bir oyuncu ama şunu da söylemek gerekiyor. Adana Demirspor karşısında Galatasaray'ın galibiyet alması için e, ya da sahadan istediği sonucu alması için e, Davinson Sanchez'e ihtiyacı yok. E, çünkü çok büyük bir kalite farkı var. Tabii ki mücadele önemli ama oyunu çözebilecek çok fazla oyuncunuz var. E, Davinson Sanchez'in yokluğundan bahsettik. Wilfried Zaha'dan bahsettik. Derrick Köhn Werder Bremen'e transfer oldu. Kiralık olarak ayrıldı. O da yok ve Galatasaray'da bugünkü e, kamp kafilesi açıklandığında bakınca sol bek kim oynar? Hani bu konuda çok fazla e, aday var mı? Okan Hoca nasıl bir planla sahaya çıkacak? Kimi orada deneyebilir? E, ondan da sizlere bahsedeceğim. Fernando Muslera konusuna geçelim. E, Young Boys mücadelesinde yaptığı hareket tabii ki kabul edilebilir değil. E, özellikle Muslera tecrübesinde takımı kaptanlığını yapan bir ismin hani öfkesine hakim olamaması ve böyle bir harekette bulunması çok büyük bir problem. Kalede Fernando Muslera'yı bekliyorum. Savunma hattına geçelim. Young Boys mücadelesinden daha farklı olacak demiştim. Young Boys mücadelesinde Okan Hoca biliyorsunuz Barış Alper Yılmaz'la başladı ve ilk yirmi beş dakikada e, rakip teknik adam e, çok iyi bir analiz gerçekleştirdiği için ilk yirmi beş dakikada Barış'ı o kadar yordu ki oradan gerçekleştirdiği ataklarla hücuma çıkamadı Barış ve defansta adeta tükendi arkaya yapılan koşular sebebiyle. Barış Alper Yılmaz değil. Bugün e, şunu söyleyebilirim. Yaptığım e, hani görüşmeler neticesinde Okan Hoca'nın e, taktik antrenmanda ve bu karşılaşma öncesinde sağ bekte Kaan Ayhan'ı tercih etme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyeyim. Young Boys mücadelesinde stoperde oynamıştı. İyi de performans gösterdi ama Abdülkerim cezalı olduğu için oynamıştı. E, şöyle bahsedeyim. Sağ bekte Kaan Ayhan'ı bekliyorum. Geçelim stopere. Okan Hoca maça saatler var ama hala e, çok net bir karar vermiş değil. Victor Nelsson'un yanında Kaan Ayhan'ı mı oynatacak yoksa Victor Nelsson'un yanında Abdülkerim Bardakçı mı oynayacak? Ee, yani bu biraz hala netleşmiş değil. Okan Hoca'nın tam karar veremediği mevki şu anda stoper hattı. Ama Ee, daha kuvvetli ihtimal Kaan Ayhan'ın sahada oynaması, stoperde Nelsson, Abdülkerim Bardakçı. Ama e, ilerleyen saatlerde yeni bir gelişme olursa onu aktaracağım. Hala netleşmiş değil. Sol beke geçelim. Şimdi sol bekte kim oynayacak? Geçen yıl biliyorsunuz dönem dönem Berkan Kutlu'yu kullanmıştı. Hatta e, son Young Boys mücadelesinde yine Berkan Kutlu o mevkide forma giymişti. Şu anki planlama e, sol bekte Elias Jelert'in forma giymesi. Zaten Kopenhag'da da sol bekte oynamıştı dönem dönem ve Galatasaray karşısında da Kopenhag forması giyerken yine o mevkide izleme fırsatı bulmuştuk. Yani şu anki planlama Kaan Ayhan sağ bekte oynarsa Jelert sol bekte oynayacak. Abdülkerim Bardakçı ve Nelsson. Ama stoper hattında tam karar verilmediği için eğer bir değişiklik olursa Kaan Ayhan stopere geçerse Nelsson Kaan Ayhan ikilisi, sağ bekte Jelert, sol bekte Berkan Kutlu'yu izleme fırsatımız da olabilir. Geçelim e, ön tarafa. Sara yok demiştik. Galatasaray'da e, tabii ki bonservisiyle değerlendirilecek bir oyuncu ama benim izlediğim Sara şu ana kadar iyi izlenim bıraktı. E, iyi bir görüntü sergiledi. E tabii ki alışma sürecine ihtiyacı var. Bunun dışında eşinin doğumu, ailesinin hala İngiltere'de olması, bu tarz konsantrasyonu etkileyebilecek durumlar olmasına rağmen sahada son derece derli toplu ve konsantre, son derece iyi bir görüntü sergiledi. E, Gabriel Sara'nın yokluğunda Galatasaray geçtiğimiz sezonki orta saha kurgusuna devam edecek. Lucas Torreira ile beraber Kerem Demirbay'ın oynamasını bekliyorum. Kanatlara geçelim. Galatasaray'da geçen sezon yetmiş maç oynamış bir isimdi. Bu sezon başlangıcı daha keskin düşüşler olacak. Çok doğal, çok normal Barış Alper Yılmaz konusunda. O yüzden sabretmek gerekiyor ki bu kadar yorgunluğa rağmen takımın en iyilerinden biri. Barış Alper Yılmaz'ı sağ kanatta bekliyorum. Young Boys maçında biliyorsunuz Icardi Batshuayi ikilisi en uçtaydı. Hatta en uçta değil ama önlü arkalı oynuyorlardı zaman zaman değişerek. Bunu zaten o videoda açıklamıştım. Galatasaray eski taktik formasyonuna ve düzenine dönüyor bu maç itibariyle. on numarada Dries Mertens'i göreceğiz. Bunun sebebi Galatasaray Young Boys mücadelesinde e, orta alanla forvet arasında, yani Batshuayi Icardi ikilisiyle Sara Torreira arasında o bağlantıyı kuracak, o organizasyonu gerçekleştirecek. E, oyun aklı dediğimiz Galatasaray'ın hücumunu organize edecek oyuncu eksikliğini fazlasıyla hissetti. Zaten Icardi'nin takım arkadaşlarından sürekli öne gelin ve top almak için on numaraya gelişinden bunu net şekilde hepimiz görebildik. Yani Mertens'siz Galatasaray o bölgede adeta can çekişti. E, bir türlü çözüm üretemedi. Ziyech'in orada belki oynaması ya da oraya çekilmesi, orada bekleneni karşılaması, e, hani hepimizin düşüncesi bu yöndeydi ama o da bunu bir türlü başaramadı. Galatasaray'da Mertens tekrar kendi mevkisine dönüyor. Bu arada Galatasaray'ı hep biz Mertens'i on numara gibi anlatıyoruz ama Okan Hoca'nın planındaki yarın bunu tekrar göreceğiz. Mertens bir on numara değil, hem savunmaya yardım eden ama bunun dışında bir e, ikinci forvet oyuncusu, yani Icardi'yi destekleyecek. Icardi'nin ceza sahası içine yaptığı koşullarda hem pas desteği hem Icardi topla buluştuğunda ya da kanatta oynayan oyuncular topla buluştuğunda ceza sahası çevresinde, ceza sahası içinde boş alanları değerlendirecek bir oyuncu. Napoli'de zaman zaman tek başına forvet oynamıştı. Zaman zaman buna benzer bir görev üstlenmişti.
Mertens'i yarın Adana Demirspor karşısında yine kendi mevkisinde göreceğiz. Geçelim sol kanada. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, forvette ise Mauro Icardi on bir ile Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyorum. Nasıl bir oyun planı gerçekleşecek Galatasaray'da? Tabii ki Abdülkerim oynadığı takdirde Galatasaray savunmadan Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan ikilisinin organize edeceği, e, topu oyuna sokacağı bir şemayla, bir e, planla sahaya çıkacak. E, Jelert'in sol bek performansı, sağ ayaklı bir oyuncu, iki ayağını da kullanıyor ama tabii ki e, o da zaman zaman problemler yaratabilir. Ama şimdi Adana Demirspor'un güncel kadrosu, mevcut durumu, şimdi birkaç yıl önceye gidelim. Kadrosunda Vargas gibi, Balotelli gibi, Belhanda gibi, e, Badou Ndiaye gibi, yani çok fazla yıldız oyuncu vardı. Çok fazla e, bu maçları oynamaya alışık, maçı çözebilecek isim vardı ama şimdiki durum çok daha farklı. O yüzden Galatasaray'ın önemli bir morale ihtiyacı var. E, yani Okan Hoca'nın da eleştirildiği bir dönemde bu deplasmana gidilmişken e, taraftarın e, Okan Hoca'ya açtığı bir destek pankartı bulunuyor. E, hani Okan Hoca'ya Galatasaray taraftarı şu an sonuna kadar destek veriyorlar. Bu da çok önemli karşılaşma öncesinde. Çünkü hani bu düşüşün ardından tabii ki biraz da hani gözler Okan Hoca tarafından bunları da arıyor. Normal bir süreçten bahsediyoruz. Milli ara öncesinde Galatasaray bu maçı kazandığı takdirde milli arada Okan Hoca'nın oyuna yapacağı hamleler var. Yeni gelecek transfer takviyeleri var. İşte bugün çektiğimiz videoda Jakobs'tan, Hermoso'dan, bunun dışında kanat ve e, orta saha transferlerinden, transferlerinden bahsetmiştim ama genel şema yarınki karşılaşma öncesinde son durum bu. Eğer e, muhtemel on birde bir değişiklik olur, stoper hattında beklediğim o kararsızlığın neticesinde Kaan stopere geçerse veya bir değişiklik olursa onu da tekrar bir videoyla sizlere aktaracağım ama Galatasaray'ın Adana Demirspor maçı öncesi son gelişmeler, son gelişmeleri, son muhtemel on biri bu şekilde diyelim. E, videoyu kapatmadan önce klasik hatırlatma. Bu arada videoların sayısı böyle gün be gün, bazen iki bazen üç olacak. Çünkü çok sıcak bir gündem var. E, çok hareketli saatlerde yaşıyoruz. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olmayı, e, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Adana Demirspor maçı özelinde siz neler düşünüyorsunuz? Özellikle Jelert'in sol bek oynama durumu bu sezon zaman zaman görme fırsatı bulacağız. Bu konudaki fikrinizi merak ediyorum. Davinson Sanchez'siz Galatasaray stoper attı. Hani ilerleyen dönemde üçlü oynayabilir mi Galatasaray? Çünkü bu konuşulacak. Hermoso, Davinson Sanchez, Nelsson. Ki Hermoso sol ayaklı bir oyuncu olduğu için sol stoper de denilebilir. Galatasaray atağa çıktığı takdirde hani geriyi üçlü şekilde kurabilir. Ama sizin de bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Galatasaray'ın ideal stoper hattı sizce kim olmalı? Benim fikrim Davinson Sanchez, Hermoso ikilisi. Yedekler anlamında da en kuvvetli aday Victor Nelsson şeklinde. Ee, ama videoyu kapatmadan da şunu da e, söylemekte fayda var. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.